Öğrenci ve veliler karne, teşekkür ve takdir belgelerine elektronik ortamda ulaşabilecek, isteyene basılı karnede verilebilecek. Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü, ilkokul ve ortaokul öğrencilerine yönelik sene sonu işlemleri konulu yazıyı illere gönderdi. Buna göre bu yıl Covid-19 salgını nedeniyle okula devam zorunluluğu olmadığı için öğrencilerin devam ve devamsızlık bilgileri dikkate alınmayacak. Ders yılı sonunda yapılacak şube öğretmenler kurulu toplantılarında öğrencilerin sınıf geçme işlemleri görüşülmeyecek. Sürekli devamsızlık yapan öğrenciler belirlenerek sınıf tekrarına kalmaları sağlanacak. Eylül ayında ilkokula başlayacak olmasına rağmen okul öncesi eğitimden yararlanamamış çocuklar için yaz okulları açılacak. Okul öncesi eğitim almış çocuklar da yaz okuluna kaydedilebilecek. Okul öncesi eğitimde yaz okulu ve çocuk kulüpleri karneler verildikten sonraki hafta başlamak üzere açılabilecek. Karne, teşekkür ve takdir belgeleri 18 Haziran'da elektronik ortamda öğrenci ve velilerin erişimine açılacak, talep eden velilere ise okul müdürlüklerince basılı karnede verilebilecek.